Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Alo, bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi, ne istemiştiniz?
Hele şükür ki beni duydunuz. Ben bir tane cappuccino istiyorum. Şekersiz olsun.
Peki, yanında normal bardak mı istersiniz yoksa plastik bardak mı istersiniz?
Plastik bardaklardan hep nefret ederim. Plastik bardakları ben hep yere düşürürüm, hep kırarım, hep kırılır, hep bir şey olur. Hep böyle bir şeyler olur işte. Böyle bardak kırılır. İşte bardakların kırılması çok kötüdür. Bana normal bardak ver.
Peki hanımefendi. Siparişiniz 10 dakikaya gelecek.
Garson, buraya bakar mısın? Garson, buraya bakar mısın? Garson, alo. Alo garson, buraya bakar mısın? Kimse yok mu orada?
Buyurun beyefendi, ne istemiştiniz?
Şimdi sizde ne tarz kahveler var, söyler misiniz bana?
Efendi, o zaman ben şöyle bir listeye bakayım önce, sonra size söyleyeyim hangi kahvelerin olduğunu. Espresso var, cappuccino var, sıcak kahve var, kakao var, bir de milkshake var.
Milkshake nedir garson?
İçine süt ve şeker ve çikolata koyulmuş bir kahve gibi işte. Öyle bir şey.
Onu ben bile içmeyi sevmem. Hiç kimse onu içmeyi sevmez. Neyse, sen bana espresso getir, normal, bir sürü acı olsun içinde.
Tamamdır beyefendi, siparişiniz 5 dakikaya hazırdır.